Merhaba, iyi cumartesiler, pazarlar, salılar, çarşambalar ve cumalar herkese. Tabii ki seçim öncesi seçimle alakasız bir bölüm düşünülemezdi. Ama seçimlerden sıkıldım artık ya, yeter dedim artık. Seçimlerden keyif alamıyorum eskisi kadar. 35 yaşında seçimlerle ilgim alakam birden kesiliverdi. Hayret, neden acaba? Bir teklif gelse ben de artık oy verme kamu spotunda oyuncu olarak oynayabilirim. Yapma, oy verme, bu günaha ortak olma. Demokrasiye inanma. İnanma onlara. Demokrasi dayatmadır. Demokrasi kandırmacadır. Demokrasi sizin bildiğiniz gibi değil. Eskiden çok daha eğlenceliydi ya. Çok daha neşeliydi, böyle pasta dilimleri falan çok güzeldi ama şu an öyle değil. Şu an çok sıkıcı. Maalesef şu an çok sıkılıyorum. Seçim yaparken, seçilirken, izlerken hepsi çok sıkıcı gelmeye başladı. Bir pasta dilimi bile yok, anlıyor musun? Hadi gülümse, gülümseyemiyoruz. Artık seçimleri eğlenceli kılacak şeyler olmadıkça ben yokum. Kusura bakmayın. Her seçim gerçekten çok monoton, sıradanlaştı. Çok keyifsiz. İftarda, cumada oy kovalayan belediye başkanlarından gına geldi. Ben artık Ramazan'da içki içeni de görmek istiyorum ya. Lütfen. Bakın adaylar sürekli iftar sofrası ve seks kasetleri arasında gidip geliyor. Bu iki uç durumu normalleştirmemiz lazım. Artık normal, orta yolcu bir insan da istiyorum aday olarak. Bizim bu hakkımız ya. Musa Beyli ilçe belediye başkan adayının seks kaseti ha çıktı ha çıkacak. Bu heyecanla biz yaşamak zorunda mıyız? Netflix'e mi düşecek, Amazon'a mı gelecek? Bu tedirginlikle yaşamak zorunda değiliz. Videoysa bu insanların barda, meyhanede, pavyonda misket oynadıkları videolar gelsin. Bunları görmek istiyoruz. Sadece biraz normalleşmek istiyorum ya. Uçlarda yaşamayalım. Gerek var mı? Bir de ayrıca seks kötü bir şey değil ki ya. Hani seks kasetim gelecek mi, gelmeyecek mi, düşüyor mu, düşmedi mi falan filan diye tedirginliklere girmenin lüzumu yok. Sevgili belediye başkan adayı, seks kasetin gelecekse gelir, izleriz. Amenna, başım gözüm üstüne. Sen de diyeceksin ki ha, yaptık ya bir şeyler, hallettik yani. Bizde de böyle. Çözdük. Sevişildi, arzulandı ve neticelendi. Bunlar oldu diyeceksin. Sen de böyle tepkini göstereceksin. Bu açık yüreklilikteki adayları istiyorum. Seks düşmanınız değildir. Kasetiniz oluversin. Normal ya. Sıkıntı yok. Normal bir şey yaptınız. Herkes yapıyor. Milyonlarca yıldır türümüzün yaptığı şey bu. Hiç problem değil. Özür dilemenize gerek yok. Seks yapılır. Kaset, video çekilir. Hiç problem değil. Bir de zaten ben artık belediye başkanı seçmek istemiyorum ya. Hem keyif almıyorum hem de gerçekten kişisel olarak seçmek istemiyorum. Bunu da bana sormayı verin ya. Bunu da kendi aranızda halledin. Bir şeyler yapın. Burada da ben dahil olmayayım. Böyle yaşlandıkça tercihlerim çok katmanlı olarak değişiyor. Cengiz, bugün ya oy kullanacaksın. Bak, hayat memat meselesi. Ya oy kullanacaksın ya da Elazığ'da güzel bir çorbacı var. Orada gidip çorba içeceğiz deseler ben kesinlikle çorbacıyı tercih ederim. Gidelim çorbamızı içeriz. Çünkü çorbaya olan sevgim yıldan yıla artıyor. Dürüst, çalışkan, tertemiz bir belediyecilik istemiyorum. Ben Arapaşı çorbası istiyorum ya. Seçimlerde oyumu Arapaşı çorbasından yana kullanacağım. Arabaşı hüpürdeteyim. Hüpürdetmek istiyorum.
Varsın çöpü birileri toplasın. Hiç önemli değil. Beni artık seçim sonuçları üzmüyor. Kim seçilmiş? Bana ne? Şaşırmıyorum. O seçilmiş, bu seçilmiş. Ben güzel çorbalara şaşırıyorum. Ya diyorum bunun içine ne koydunuz ya? Ne var bunun içinde ustam? Sinirleneceksem seçim sonuçlarına değil, çorbaların ziyan olmasına sinirleniyorum. Bir bakıyorum iklim aktivistleri almışlar güpgüzelim çorbaları duvarlara bilmem nerelere, resimlere, fotoğraflara atıyorlar. İçim gidiyor ya. Mis gibi tertemiz sıcacık çorba atılır mı ya? Sen oraya atacaksan at, çamur at, bir şey at. Niye çorba atıyorsun? Ziyan edilir mi nimet? Maalesef çok üzülüyorum. Bu seçimde çorbaya üzülelim. Toplanalım, oturalım, bu seçimde çorbaya üzülelim. Üzülünecekse çorbadır üzülünecek şeyimiz. Bu seçimlerde zengin olmak istiyorum. Yeter artık. Buraya kadarmış. Benim tercihim sorulduysa eğer, benim tercihim bu yönde. Zengin olmak yönünde. Pusulada mührü zengin olmaya basacağım. Zengin olmak ve varlıklanmak. Tek isteğim bu artık. Bundan sonraki tüm seçimlerde oyum zenginlikten yana. Eğer bu seçenek yoksa hiçbir seçim beni çok ilgilendirmiyor yani. Evet. Oy verince zenginleşmemiz lazım. Zenginleşemiyorsak kamu spotundakiler haklı. Oy verme. Niye veriyorsun ki? Kime veriyorsun? Ne için veriyorsun? Bu noktada ne oluyor? Demokrasi dayatmadır. Demokrasi aldatmacadır. Bu noktada bunu görüyoruz biz. Zaten baktığında zengin olmaya odaklanmış insanların ben hiç seçim konuştuklarını görmüyorum. Zengin olmak isteyen ya da zengin olmuş insanların gündemleri bambaşka. Çok başka şeyler konuşuluyor. Seçimi genelde fakirler ve seçme seçilme hakkının seçilme kısmındaki zenginler konuşuyor. Fakirleştikçe seçimler bizi daha çok ilgilendiriyor. Farkında değil misiniz? Daha çok anketlere bakıyorsun. Bütün anketleri göresin geliyor ya. Cebinde para yoksa bütün anketleri göresin geliyor. Anket kurcala, sokak röportajları izle, insanlara bağır falan filan. Senin odağın seçim olmuş sevgili fakirler. Ama üzücü bir haber vereyim. Fakirliğiniz maalesef oy kullanarak geçmeyecek. Gene fakir kalacaksınız. Seçimler ve tarafgirlik zenginlik getirseydi dedem zengin olurdu. Ama 70 sene oy kullanmasına rağmen hiç zenginlik yaşayamadı. O kadar da ciddiye alıyorduk seçimleri, kendisi adaymış gibi ciddiydi seçimde. Seçimlerle ilgili ciddi düşünüyordu. Bakın şu seviyede bir ciddilikten bahsediyorum. Babamı bir gün dedemin alt komşusu aradı. Dedi ki baban çığırından çıktı artık. Bu adama engel olamıyoruz. Yıldık, yıldırdı bizi. Ne oldu falan filan diye sorduk. Balkona Melih Gökçek posteri asmış. Tamam poster asarsın falan ama alt komşulara sarkan kocaman bir posterden bahsediyoruz. Biz dedi D vitamini alamıyoruz bir aydır. Hapla alıyoruz vitaminleri. D vitamini giriyor bu eve hapla ilk defa. Bizim güneşimiz vardı, kesildi. Kim kesti? Melih Gökçek'in bıyıkları. Tam bizim balkonun ortasına Melih Gökçek'in 1 metre 10 santimlik bıyıkları denk geliyor. Ben bir bıyığın bu kadar güneş kesebileceğini hiç hayal edemezdim. Ama bu bıyık bambaşka bir bıyıkmış ya. O kadar konuştuk ettik ama gerçekten haklıymışız. Bu bıyık bir sürü şeye engel olabilir. Artık ben dışarı bakmak istediğimde bıyık izlemek zorunda kalıyorum. 1 metre 10 santim kocaman bir bıyıktan bahsediyorum. Dünyada hiç bu kadar bir bıyık var mıdır diye düşünürdük biz hanımla ama varmış. Maalesef karşımızda baban sayesinde. Ortalama bir cüce boyu kadar bir bıyıktan bahsediyoruz. Bir cüce uzanmış ve yatıyor gibi. Balkonumuzun manzarası bu.
Bir cücenin üzerine, uzanmış bir cücenin üzerine peruk örtmüşler ve balkonumuzun orta yerine koymuşlar gibi bir durumdayız. Biz D vitamini alamıyoruz. Vitaminsiz kaldık. Dışarı bakayım diyorum ya. En basit dışarı bakmak istiyorum. Cüce var. Uzanmış peruklu bir cüce var. Bütün vücudu perukla kaplanmış bir cüce. Ben Melih falan bilmiyorum. Ben Melih görmüyorum. Melih gören yok. Benim gördüğüm şey cüce. Uzanmış cüceler görüyorum. Artık rüyamda da görüyorum. O yüzden rica ediyorum ya. Bir babana söyle. Biz laf geçiremiyoruz. Bu adam çok yaşlandı artık. 20 sene önce böyle değildi. Falan böyle bir saat konuştu adam. Babam da hemen dedemi aradı. Ne yapıyorsun ya dedi. Çıkar o posteri, sen niye siyasete alet oluyorsun? Sen alet misin? Hayret bir şey ya. Bir parsel bile alsan neyse de parsel bile almadan sen niye bu işlere girişiyorsun? O telefon konuşmasından sonra dedem hemen posteri çıkardı ve masanın üstüne örttü. Bakın işte yokluk görmüş adam. Yok nedir biliyor. Yok yok hiçbir şey yok. Yokluk. O kadar iyi biliyor ki yokluğu hala yok. Yani 70 yıldır bir yokluk içindeyiz. 100 yıllık yalnızlık Gabriel Garcia Marquez, 70 yıllık fakirlik Cengiz Keçeci. Bu iki tane yazar bunlar. Biri yazmayı tercih etmedi tabii. Yaşamayı tercih etti. O yokluğu en derinlerine kadar yaşadı. O yüzden almış posteri hemen masanın üzerine örtmüş. Bu demiş kumaştır ya, bunu ziyan edemeyiz. Bunu ne yapacağız? Bu hemen örtülür. Hem başkanımın posteri. O midicik başkanım, ben onu çöpe mi atayım? Çöpe atamam bunu. O kadar para bayılıyorsunuz dertsiz masa örtüsü. İşte bundan daha dertsiz bir masa örtüsü var mı? Yok. En dertsizi bu. Düşününce haklı. Dertsiz bir masa örtüsü Melih Gökçek'ten başkası olamaz. En dertsiz masa örtüsü Melih Gökçek'tir. Ve aylarca o masa örtüsü kullanıldı. 3 öğün Melih Gökçek'le beraber yemek yendi. Sofra Sayın Gökçek'in üstüne kuruldu ve kaldırıldı. Sonrasında da dertsiz bir şekilde silindi. Her yemek sonrası Melih Gökçek'in suratı temizlendi bezle. Ben Melih Gökçek'in annesinin bile Melih Gökçek'in suratını o kadar sildiğini düşünmüyorum. Melih Gökçek'in suratının silinmesiyle ilgili sayı üstünlüğü bizde. Biz sildik. Onu da biz yaptık. Ve bir de ben üzülüyordum böyle çıplak kadın üzerinde sushi yiyemedik diye, böyle nasip olmadı bize de. Ukde kalmıştı içimde ama çok şükür takım elbiseli bir Melih Gökçek'in üzerinde aylarca yemek yedik. Hani denk değil ama belki nefsim biraz köreltti diyebilirim. Güzel günlerdi ya. Çok tatlı günlerdi. Ya artık ne genel seçimlere ne yerel seçimlere hiçbirine ilgim kalmadı. Hayatımızdaki küçük seçimlere odaklanmamız gerektiğini düşünüyorum. Ben mesela bu sıralar muhtarlık seçimine odaklandım. İnsanların muhtar olma hevesini şaşkınlıkla izliyorum. Ben diyor ayaklı e-devlet olacağım ya. Bunun için çalışacağım. Yürüyebilen e-devlet olmak istiyorum. Bütün arzum budur. Yürüyebilen bir e-devlet. Bana sorsunlar. SGK borcu, nüfus kaydı, adli sicil kaydı hepsini bilirim. Yürüyebiliyorum da. Ve maalesef bu kısıtlı bütçelerle yürüttükleri seçim kampanyası da çok cılız. Böyle bir seçim kampanyası var muhtarların. Minicik afişlere kendilerini seçtirecek her şeyi yazmışlar. Ev satmayan emlakçı gibi nereye baksak onları görüyoruz.
Ben artık karıştırıyorum hangisi emlakçıydı, bu emlakçı mıydı, ev mi satıyordu, bizi seçtirmeye mi çalışıyor kendisini anlayamıyorum. Anca böyle dibine girmem lazım. Böyle afiş o kadar küçük ki böyle iyice yaklaşıyorum ki anlayayım, sen benim evimi mi satmak istiyorsun yoksa irademe mi talipsin, e-devlet mi olmak istiyorsun? Ve bir de o kadar flu ki her şey, ben o afişteki fotoğrafın gerçekten o kişi olup olmadığını da bilmiyorum. Belki yapay zeka ile üretilmiş bir görsel ve mahallemizin her yerine asıldı. Bunu kim denetliyor? Orada mesela ismi yazan muhtar adayı yerine siyaseten daha güven veren bir fotoğraf koysalar bunu kim denetleyebilir ki? Yapay zeka ile yaz işte, Türkiye siyasetinin en güven veren, en doğru, en dürüst, en temiz çalışan siyasetçisi. Bir şeyler yaz oraya. Bir fotoğraf çıkartır sana yapay zeka. Onu al da yapıştır. Ben kim bilecek ki? Kim bakacak gerçekten bu aday o aday mı? Gerçi zaten İstanbul'daki çoğu seçmen gibi ben de muhtarlık seçimlerinde kadın adayı tercih ediyorum. Fakat bizim mahalledeki biraz kafamı karıştırdı. Çünkü afişine tek suçum güzel olmak yazmış. Ya birincisi, seçim afişine kimse suçlarını yazmaz. Farkında mısın bilmiyorum ama kimse sana suçlarından dolayı oy vermez. Herkes senin yaptığın iyi şeylere bakar. İkinci olarak da tek suçun eğer güzel olmaksa ve bundan rahatsızsan bunu afiş yaptırıp bastırmak ve bize duyurmak yerine bunu düzeltmeye çalışsan iyi olmaz mı? Yani bir şekilde biraz çirkinleşsen lütfen. Bizi belki daha çok memnun edersin. Daha çok oy verme isteğiyle dolarız sana. Ama bu ruh haliyle mahalleli seni gönül rahatlığıyla mahallenin e-devleti yapmaz. Bu sadece beni ilgilendiren kısım muhtarlık. Çünkü diğerleri o kadar karışık ki. Bir de sadece tek bir yere odaklanılmış. İstanbul sanki bir ülkeymiş de oranın başkanını seçiyormuşuz gibi bir hava var. Ben çok üzülüyorum. Kusura bakmayın, Tokat'ta, Kilis'te, Denizli'de, Batman'da, Bartın'da, Yozgat'ta bunların hepsinde seçim var. Seçim oluyor bunlarda, belde belde. Ben Denizli Tavas'taki kıran kırana mücadele neden gündem olmuyor diye düşünüyorum ya. Nerede bu insanlar? Bu adaylar nerede? On binlerce belediye başkan adayı. Bu insanlar gündem olabilmek için birbirlerini öldürüyor. Başka türlü ulusal basında karşımıza çıkma ihtimalleri yok. Bakın binlerce belediye başkan adayından bahsediyoruz ve bunların %90'ı da seçilemeyecek. Ona rağmen canhıraş bir şekilde çalışıyorlar. Seçim sonrası bu insanların etrafında başkanım başkanım diye gezen kimse kalmayacak. Bu insanlar artık kimseye vaatlerini anlatacak durumda olmayacaklar. Sokağa çıktıklarında kendi fotoğraflarını göremeyecekler. Ve bunların hepsi bir günde bıçak gibi kesilecek. Bu insanlar o psikolojik çöküşle baş başa bırakılıyor. O yüzden size yine müthiş bir projeyle geldim. Rehabilitasyon kamplarıyla eski başkan adaylarını sıradan hayatlara alıştırmamız lazım. Böyle bir film seti gibi bir kasaba düşünün. 20 bin kişilik falan kocaman bir kasaba. Ve bütün kazanamamış başkan adaylarını bu kasabaya dolduruyoruz. Çok değil, 2-3 ay böyle bu insanların afişleri de orada olacak. Başkanım başkanım diyen tipler de orada olacak. Halkımız da bunları ziyaret edip bu insanların icraatlarını dinleyebilecekler. Ve bir başkanlık makamı 23 Nisan gibi sürekli yarımşar günde bir başkanlar değişiyor. O duyguyu da tattıracağız. Ve rehabilite etmek için yavaş yavaş psikologlar eşliğinde o insanlara ne kadar önemsiz olduklarını anlatacağız. Sevgili Aydıncık Belediyesi bağımsız adayım.
Sevgili adayım, sevgili başkanım, sen bomboş bir insansın. Senin bu hayatta hiçbir başarın yok. Kazanamadın. Gördün. Aldın boynun ölçüsünü. Seni kimse sevmiyor. Sen bok gibi bir insansın ya. Annen bile seni doğurduğuna pişman oldu.
Küçükken o kadar çirkinmişsin ki annen seni sapanla besliyormuş. Sen sadece biraz param var diye aday olabildin. Yoksa hiçbir esprin yok. Zaten sonuçlara bak. Ne olduğunu gördün sen de. Rezil bir seçim dönemi sonunda bir hezimet yaşadın.
İğrenç hayatına artık geri dönebilirsin. Buyur. Aydıncık Belediyesi Bağımsız Belediye Başkanı adayı. Buyurunuz. Sevgili adayım gibi onları gerçek hayata bağlayan terapiler uygulanacak. Vatandaşlar da biz de kampları ziyaret edip onların icraatlarını, ne yaptıklarını, ne ettiklerini görebileceğiz. Yani Westworld dizisindeki bir ortam gibi düşünebilirsiniz ama robotlar yerine başkan adayları var. Aday World. İnsanlık ölmedi ya, bu garibanları da başıboş bırakacak halimiz yoktu yani. Bu insanların bozuk psikolojilerini düzeltmek zorundayız. Bunları rehabilite etmek, hayata uyum sağlamalarına yardımcı olmak bizim görevimiz. Rehabilitasyon kampları bence dünyanın en sıra dışı girişimlerinden biri olabilir. Yapana da güzel para kazandırır. Ve seçim öncesi erken rezervasyon indirimi 20 bin dolar yerine sadece 15 bin dolara kayıt olabilirsiniz. Baktın olmayacak yani bu gidişat gidişat değil, kazanamıyorsun. Hemen kaydını yaptır. Hiç vakit kaybetme. Müthiş bir şey ya. Aday değilseniz bile adaylık deneyimi için gidilebilir. Sevgili belediye başkan adayları, o narsist duygularınızdan yavaş yavaş ve şoke olmadan arınacaksınız. Bir de son olarak böyle görüyorum, üzülüyorum. Bazı belde belediye başkan adayları kişisel hijyenlerine hiç özen göstermiyor. Ben belediyenin başına hijyeninden emin olduğum insanı geçirmek isterim oysaki. Çünkü bu insan çöp toplayacak, köpek kakası toplayacak, her yeri yıkayacak. Bu insan bakın yeri gelecek sokakları köpükle temizleyecek. Bunları yaşadık. Bunlar başımıza geldi hep. O yüzden en önemli şey, en merak ettiğim şey hijyeni bu insanların. Herkesle sarılan, herkese dokunan, herkese elleyen, her şeyi elleyen, kedi köpek dahil bütün her şeyi, çöp kutusu dahil her şeye dokunan bir belediye başkanı istemiyorum. Bize bakteri taşıyıcısı gerekmiyor. Biz hijyenik bir belediye başkanı istiyoruz. Bunlar öğretildi. Bunlar iki dezenfektan taşıyacaksın, fıslatacak seni. Bu kadar da basit bir durum. Ayrıca belde belediye başkanı deyince aklıma burun karıştıran insanlar geliyor. Böyle bir algı yaratmışsınız bende. Belde belediye başkanı, şu an gözümü kapatıp düşünüyorum. 50'li yaşlarda burnunu karıştıran hafif toparlak bir insan. Bu geldi aklıma. Hemen geldi. Bu algıyı kim oluşturdu? Gene siz oluşturdunuz sevgili adaylar. Kafamızdaki bu algıyı da yıkmaları lazım. Kısacası tek istediğim temiz belediyecilik, şeffaf yönetim, hijyeni önceleyen bir yöneticilik. Ondan başka talebim yok. Zaten dediğim gibi benim hiç seçimlerle ilgili bir gram bir heyecanım da kalmadığı için sadece buradan meraklı olanlara biraz fikir verebilirim diye düşünüyorum. Bu arada hijyen dedik, madem öyle dedik. Bir sonraki bölüm hijyen ve entelektüellik üzerine bir şeyler konuşalım diye düşünüyorum. Bu konularla ilgili değinilmesini istediğiniz yerleri yorumlara kesinlikle don't hesitate hemen yazın. Ben de ne konuşulsun noktasında biraz tasarrufunuz olsun istiyorum. İzle izle nereye kadar? Biraz da müdahale edin. Müdahalelik bir durum olsun istiyorum. Ve sohbeti ona göre şekillendirebilelim. Yani hem interaktif olsun, videolu stand-up gibi düşünebilirsiniz. Hem interaktif hem de bir metin üzerinde gidilen bir videolu gösteri gibi böyle bir şey düşünebilirsiniz ya işte bir şeyler yapın. Ben size akıl verecek şeyde yetkinlikte bir insan değilim. En iyisini siz bilirsiniz zaten. Hiç ben konuşmama bile gerek yok bu noktada.